Serenay Sarıkaya'yı kızdıran soru.
Genelde buraya göğüs için geliyorsunuz abi. Göğüs.
Güzel oyuncu güzelliğine güzellik katmaya mı çalışıyor? Yoksa yine silikonu mu patladı? Sarıkaya bir kez daha bıçak altına mı yatacak? Serenay Sarıkaya geçtiğimiz aylarda göğüslerindeki silikonun patladığına dair çıkan haberlerle uzun süre gündemde kalmıştı. Hatta operasyonun duyulmaması adına hastane kayıtlarına adını Seren Kaya olarak bildirdiği ileri sürülmüştü. Dedikodular kulaktan kulağa yayılırken operasyonu doğrulayan oyuncunun menajeri hastaneye yatış işlemlerini kendi ismiyle yaptığını belirtmişti. Bunun üzerine hastane yönetiminden de açıklama gecikmemişti. Özel hastanenin başhekimi bu iddialar asılsızdır ve doğru değildir. Hastamız Serenay Sarıkaya kendi ismiyle hastanemizden hizmet almış ve taburcu olmuştur demişti. Tüm bu iddiaların ardından başarılı oyuncu Nişantaşı'ndaki estetik merkezinden çıktıktan sonra apar topar aracına binerken görüntülenmişti. Daha doğrusu kaçmıştı. Serenay Sarıkaya yine estetik merkezinden çıkarken kameralara yakalandı.
Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, siz?
Teşekkürler.
Rutinini bozmayan Sarıkaya yine cevap vermek istemedi. Kendisine estetik kontrolü için mi geldiniz diye soran muhabire ise şakayla karışık çıkıştı ve size ne dedi.
Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, siz?
Teşekkürler. Yine estetik kontrol için mi geldiniz?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Covid mi?
Sağ olun. Hayır, teşekkürler.
Ne için geldiniz?
Kolay gelsin. Size ne?
Genelde buraya göğüs için geliyorsunuz abi.
Aa!
Göğüs yaptırmışsınız burada.
Daha bir hafta önce kameraları görünce şen şakrak cevaplar veren Serenay Hanım estetik merkezinden çıkarken görüntülenince neden böyle kaçmak istiyor? Bir türlü anlayamıyoruz. Sarıkaya'nın bu gergin halinin altından yine bir estetik macerası çıkacak gibi duruyor.
Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, siz?
Teşekkürler. Yine estetik kontrol için mi geldiniz?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Covid mi?
Sağ olun. Hayır, teşekkürler.
Ne için geldiniz?
Kolay gelsin. Size ne?
Genelde buraya göğüs için geliyorsunuz abi.
Aa!
Göğüs yaptırmışsınız burada.